Up, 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 up. <laughs> Hadi kaçalım anneciğim, kaçalım. Hop, hop, hop anneciğim ya. Çok güzel değil mi? Hadi gidelim anneciğim, kaçalım, kaçalım. Ben de bir kere zıplayabilir miyim annesi? Bak. Hop, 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 hop. Arada anneleri de böyle yani aktiviteler gerekiyor. Hadi anneciğim. Dur, dur abisi. Çıkamıyoruz.
Biraz biraz diğer tarafa
Hadi, hadi anneciğim koş, ben yakalayacağım seni. Benim kızım koşsun, koşsun.
Hadi anne gidelim.
Hemen top havuzuna.
Öncesi bu karşıya bak karşıda.
Evet, top havuzuna.
Karşıya.
Hadi top havuzuna anneciğim, hadi. Ada gel, gel anneciğim. Hadi top havuzuna. Tamam, bir bisiklete bineceksin ya. Binelim hemen gidelim. Yakalayacağım, yakalayacağım. Anneciğim ne kadar güzel bir ışıklı kaydırak değil mi? Sen bunu çok seviyorsun değil mi? Çünkü böyle rengarenk, ne dersin? Hadi bir, iki. Kayabiliyor musun?
Vermiyorum ben.
Hadi, hadi. Hop, kaydı, kaydı. Adacığım senin gemine ne oldu gemine? Gemine gitmedim bugün. Hadi gel, gel. Gemiyi kullanalım, gel. Hadi burada da bir hoppala. Hop, hop, hop.
Ben sana.
Ben, ben oraya gidiyorum. Koş, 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 koş. Ada bak, Ada. Ada, Ada ben oraya gelemem. Ah. Anneciğim senin şu anda gemini başka korsanlar ele geçirmiş. Gel biz sonra gideriz. Hadi. Hadi.
Ben yok.
Ada. Yakalayacağım adayı. Zıplarken düşmüş ada. Allah Allah. Hadi anneciğim. Hadi ayağını kaldır. Kaldırsın kızım. Ay. Hadi. Zıp zıp zıp. Hadi Ada. Beraber. Hoppala. Hoppala. Ada hadi anneciğim. Zıp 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 zıp. Basket de atalım mı Ada bak. Basket hadi. Ama topları almışlar anneciğim. Hoppala. Hoppala. Benim kızım başka ne yapmak ister? Top havuzuna gidelim mi anneciğim? Hadi gel top havuzunda toplarla oynayalım. Top havuzuna gidelim mi anneciğim? Onu vermiyorlar. Ada, Ada bak abi verdi topu. Git al topu.
Bir kere atsın abisi. Hadi at anneciğim. Kavga ettiniz, aldı topu bak. <laughs> Adacığım hayır anneciğim, orayı bırakamayız onu. Adacığım a, o abiyle abla oynayacak. Getir. Getir anneciğim. Aferin. Gel anneciğim hadi zıpla burada. Hadi. Hop. Hop buraya gel. Buraya buraya buraya. Yavaş gelsin benim kızım. Bu kız zıplıyor. Yakalayacağım. Ben de mi geleyim? Biraz kay. Gelebilir miyim acaba? Gelemiyorum anneciğim. Bu sihirli geçit sadece senin gibi çocuklara. Ben gelemiyorum. Ama bak senin gemini başka kaptan kullanıyor. Hadi hemen gidip gemimizi geri alalım korsanlardan. Ben tuttum anneciğim, tuttum. Ada. Hadi Ada. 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 Adacığım ayaklarını kaldır anneciğim. Kaldır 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 kaldır. Öteki ayağını kaldırma. Onunla dikkat dikkat yürü. Evet. Ben sallayayım kızımı. Hadi. Sen bırak o sallasın kendini. Çok güzel, çok. Ben gelemem. Saçını düzelt anneciğim, önüne gelmesin. Ama bana, ben buraya sığmam ve bana derler ki burası çocuklar için derler. Bir tanem ben buraya nasıl sığayım? Hayır. Hadi sen de git. Hadi git bakalım. Ay ne kadar güzel şu topa bak anneciğim, topa. Bak. Havayla ayakta duruyor. Süpermiş değil mi? Anneciğim dur önce abi gitsin. Bak dur. Biz bekleyelim abi nasıl gidiyor bakalım biz gidebileceğiz. Aa gitti düştü. <laughs> Anneciğim düştü, abi düştü. Abi bile yapamadı. Sen nasıl yapacaksın?
Ben yapacağım.
Yapabilir misin? Getir abisi bakalım Ada yapabilecek mi? Yapabileceğine emin misin anneciğim? Hayır, hayır. Ada buna izin veremem. Aa gitti. Aşağıya mı inmek istiyorsun? Tamam hadi in. Ada hayır. Yapamazsın bunu anneciğim, yapamazsın. Çekil geliyor bomba. <laughs> Kaç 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 kaç. Kaç anneciğim.
Aa bak abla balon. Ay balon, evet balon. Hadi bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha. Hadi sen oraya git, abi oradan atsın sana.
Anne, anne, anne ben bileceğim.
Evet. Biz bekliyoruz hadi. Hadi abisi.
Anne ben de mi?
Hayır sen yapama. Aa, bum, gitti anneciğim, görüyor musun?
Ya. Abi.
<laughs> Hadi abisi hadi. Ay, ama yavaş yavaş. Geliyor. Bum. Kaç kaç Ada, kaç kaç. Kaç anneciğim kaç. Ay kaçtı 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 kaç. Kaç anneciğim. Ne yaptı sana? Bum dedi değil mi? Hadi bir daha. Bir daha bir daha bir daha.
Evet.
Aa top, hadi abisi sıra sende. Allah Allah, iyisiniz değil mi? Çarpışma oldu. Gel anneciğim. Gel. Abi gidecekmiş. Gel. Gel biz bir bakalım buradan. Hadi abisi. Bir, iki. Gidemiyor abi. Dur bekleyelim anneciğim, bekleyelim. Bir, iki. Hadi abisi. Hadi.
Abi.
Ama çekil anneciğim, atsın. Hadi bir, iki. Üç. Allah Allah gitti anneciğim. Bak.
Abi.
Ben tutayım hadi gel. Hadi sen itekle anneciğim bunu. Ben tuttum. Dön arkanı. Ada çıkamıyor. Çıktı, aferin.
Abi.
Artık anneciğim, artık artık artık. Bom diyor bak.
Abi ya. Ay ya.
Balona bak. Sen git, ben atacağım şimdi. Anneciğim gel hadi bak arkadaş. Ada. Ada gemini alıyorlar, kaçırıyorlar, koş. Anneciğim gemini kaçırıyorlar, koş. Hadi anneciğim gemiye bin. Kızımın gemisi kaçırdılar gemisini.